Evet sevgili arkadaşlarım, bugün günlerden 6 Ağustos 2023 günlerden pazar. Şu anda gene Çeşme merkeze geldik. Buradan da Kaptan Ergun kardeşimle buluşacağız. Ondan sonraki durumu size sonra naklederim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Gel ikimize de iki tane götürelim.
Tamam.
Hayır, adam ne yaptı? Adam kira Erdil'e, burada yer yok, koyamayacak. Erdil'in yerine bedavadan koyuyor şu anda. Onu da kullanım hakkı olarak. Sağ ol. Bir de toplanıverdi.
Bakıyoruz.
Buradan gidiyoruz. Yukarıya çıkacağız. Kapalıdır. Ah bak, köprüden geçerek. Ah Venedik, hoş geldin Venedik. <laughs> Köprüye dikkat edin, uçmasın. Bak telden at yapmışlar.
Fotoğraf çekin gel seni.
Evet sevgili arkadaşlarım, bugün günlerden 6 Ağustos 2023 günlerden pazar. Şu anda İzmir Çeşme Marinası'ndayız. Burada İtalya'dan gelen kaptanımız Ergun kardeşimle birlikte buluşacağız biraz sonra. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hava gayet güzel. Hafif esinti var ama sıcak.
You can see my eyes.
Bunu görmek istiyorsan bak projesi var. İstiyorsan bir de maketi var. Müdür gülmeye başladı bana müdür. Ben bunu yapacağım, müdür yapacağım. Tamam dedi. Verdim. İki teknenin yıllık kirasını ödedim. Anlaşmayı yaptık. Ondan sonra
Ondan sonra
Burası Marina Konuk Evi. Sadece otel burası. Otelde kalanlar buradan geçebiliyor.
Otel kısmı geçebiliyor. Tamam, ben dışarıdan şey yapayım.
Sen dışarıdan geçeceksin.
Sen buralardasın değil mi o zaman? Bu mıntıkadasın.
Aynen.
Tamam. Ben ona göre şey yaparım.
Aralaşırız.
Hadi rastgele. Rastgele canım. İyi balık tutmalar. <laughs> Evet, şu anda Çeşme Roro gemisinin olduğu istikamette yürüyorum. Ve gemi de gelmiş vaziyette zaten şu anda gördüğünüz kadarıyla. Evet. Gemimiz gelmiş. Evet, sevgili kaptan kardeşim Ergun Bey'in Roro gemisinin istikametinde yürüyüşüme devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, burası İzmir Çeşme. Bugün tarihi tekrarlıyorum. 6 Ağustos 2023 günlerden pazar. Sıcak bir hava var. Hafif tertip rutubet var ama tabii Çukurova sıcaklığı gibi değil.
Eşyaları otoparka bırakacağım. Ha?
Evet sevgili arkadaşlarım, şu anda İzmir Çeşme'de Ulusoy gemi terminalinin önünde kaptanımız Ergun Kaptan'ı bekliyorum. Ergun Kaptan Trieste, İtalya'dan geldi. Şu anda İzmir'e indiler. Kendisi Roro, yani tır taşıyan geminin kaptanı. Burada buluşacağız ve Çeşme'nin içine doğru yürüyeceğiz nasipse.
Bugün günlerden tekrar ediyorum tarihi. 6 Ağustos 2023 günlerden pazar. Arkadaşlar geçen de yanlışlıkla 4 Ağustos yerine 4 Temmuz demişim. Onu da düzelttim. Bundan dolayı da bazen böyle seven ufak tefek hatalarım oluyor. Bundan dolayı da sürçülisan ettiysem affola sizden. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve affınıza sığınarak bu videoya burada devam ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet sevgili arkadaşlarım, şu anda kaptanımız Ergun Bey'i buradaki bir kafe var. Orada oturup bekliyorum kendilerini. Şu anda İzmir Çeşme'de hava sıcak, hafif de nemli. Tarihi tekrarlıyorum. 6 Ağustos 2023 günlerden pazar.
Evet, Ergun Bey'in taşıdığı yüklerden bir tanesi. Giden bir tır. Memlekete hoş geldin memlekete. Memlekete hoş geldin.
Dağ dağa kavuşmaz.
Buongiorno.
Şöyle diyeyim, dağ dağa kavuşur insan yok. İnsan insana kavuşmaz, dağ dağa kavuşur.
Kavuşuruz abi. Sen beni Pizan çöllerine götür, ben seni gene bulurum.
Dağdan daha büyüğüz, zor kavuşuruz ama buluştuk.
Bulurum. Gel otur bakayım, 5 dakika dinlenelim, sonra haritamızı çizelim.
Hayır.
Nasıl geçti seyahat? O gelen gemi ne? Yurt dışı gemisi mi? Gelen gemi. Burada bak epeyce yolcu vardı. Bunlar nereye gidiyorlar? Yurt dışına mı yoksa Yunan adaları mı?
Burada karşıda Sakız Adası var.
Ha, Sakız Adası'na gidiyor.
Bunlar Sakız Adası'na gidip sakız çiğneyip gelecekler.
Gidip gidip çiğneyecekler. Ama ona da Schengen vizesi istiyorlar abi. Yani değmez ya.
Günübirlik yatmayınca istemiyorlar.
Yo, emin misin ve son?
Tabii.
Abi ben o zaman gider gelirim ya.
Günübirlik. Bir de adalar arası olunca sınır komşuluğu gibi.
Ona da mı?
Benim ya kaç sene oldu? Biz 6-7 sene oldu gittik.
O zaman pasavan vardı biliyorum. O Schengen vizesinden önce günübirliğine Midilli'ye de gidiliyordu. Rodos'a da gidilip gelinebiliyordu günübirliğine.
Yine aynı yine. Bir özel şey var.
Emin misin?
Gemiyle gidip gelindiği için ona.
Ya özledim kaptanım. Adana neresi?
Ay canım ben de. Bura nere?
İzmir neresi? Trieste neresi? Venedik neresi bir de?
O Venedik
Sen Marco'da dondurmamı yememişsin abi ya.
ya 3 kişi olunca olmuyor da. Bir de ben teklif ettim orada.
He.
Çocuklar çok kalabalık dedi. O bu omuz atarsa dondurma yere düşer gider.
<laughs> Ama kafeler var.
5 euro.
Burası gibi böyle kafeler vardı.
Biz
Piyano çalan kafeler vardı. <laughs>
kafe hakkımızı pizza, içecek ve kahvede kullandık.
Ve orada kısa kullandınız herhalde değil mi kalışınız?
Ya tabii bir saat falan yemekte kaldık.
Oo, çok az. Çok.
Evet, bir saat yemekte.
Ha, bir saat yemekte kaldınız. Ben neyse şu anda hoş geldim memlekete deyip yayını kapatıyorum. Sonra sohbete devam ediyoruz. Oldu, şöyle bir alıyorum. Bu videoyu da şeye koyuyorum abicim.
Buralara. Evet, tekneleri çekiyor.
Tekneleri çekiyor.
Daha önce de çektim. Gidelim abi, ben şurada bir gölgede telefon açayım. Baksana, görüyor musun? Şöyle Ergun abimden bir selfie de yapabilirim bu arada.
Vay vay vay.
Ergun abicazım benim İtalya'dan bugün buraya teşrif ettiler İzmir Çeşme'ye.
Hey. Evet.
Trieste'den değil mi abi?
Özel yatımla geldim. Evet.
<laughs> Ben de özel uçakla geldim karşılamaya.
Eyvallah.
<laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Ha, bugünkü günü söylemedik abi. Bugün 6 Ağustos 2023 günlerden pazar.
Bugün 6 Ağustos. Pazar. Pazar.
Pazar ve burası da aynen bizim Çukurova gibi sıcak. Öyle mi abi?
E tabi.
Abi biraz da nem var yani, rutubet de var. Ben şurada bir yerde
Al sana geldi.
bir dakika şöyle bağlayacağım.
O Honda mı başka bir mağazada mı?
Vakko'dayım dedi. Ben şimdi bulurum 2 dakikada. Yok, burası değil. Öteki tarafta. Öteki tarafta abi.
Ben de işte böyle. Çok güzel. Tamam, seni de çekeceğim. Dur. Ben bir dur 2 dakika.
Ben de kapıyı çekeyim bu arada.
Hadi gel seni de çekelim. İyi çekim yapıyor.
Evet.
Kaptan Ergun kardeşimi takdim edeyim.
Evet. Bak koruma burası.
Diyor size İtalyanca buongiorno.
Vallahi biz de böyle biraz gezinelim istedik ama çok sıcak. Yok, tekim ben Necip'le beraber. Şey, ablam şeyde, onun apartman site toplantısı var. İmbat sitesi var. Şeyde. Ildır'a giderken. Gelmiyor. Gelmiyor. Gelmeyen bir yer var. Olgusu var. İçeride içinde. Az ileride de Ildır. Yani çok yakın. Şeye çok yakın. Şeye de çok yakın. Gelmiyor.